Oraya geçmeden bir telefon alalım mı hocam?
Tabii buyurun.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Adınızı alalım lütfen ya da direkt soruyu sorun. Buyurun. Alo.
Alo.
Sorunuzu alalım. Buyurun.
Hayırlı akşamlar efendim.
Hayırlı akşamlar, buyurun.
Bende gut hastalığı ara ara yükseliyor. İlaç veriyor doktorlar, kullanıyorum. Fakat bıraktıktan sonra tekrar yükselme yapıyor. Buna bir ilaç, bir çare.
Evet, iksir.
Bir de efendim midemde benim tanı olarak antral gastrit, hiatal herni, reflü özfaliş rahatsızlığı var.
Evet.
Bunlar acaba bir çare, bir ilaç var mı?
Evet. Var tabii. İksir bu tonik midedeki rahatsızlık için. İksir kalp damar, tansiyon, kolesterol damarları, bağışıklık sistemi güçlendirir, vücudu arıtır. Artı gut çayı ve enfeksiyon çayı. Tansiyonunuz, kolesterolünüz var mı? Tansiyon, kolesterol.
Alo.
Alo.
Tansiyon.
Tansiyon ve kolesterolü soruyor hoca.
Sesinizi alamıyorum efendim. Çok az geliyor.
Tansiyon, kolesterol var mı?
Kolesterol var.
Evet, kolesterolünüz varsa artı alış forte.
Tansiyon yok. Kolesterol de yüksek efendim, evet.
Bunları kullandığınızda kısa sürede iyileşirsiniz. İksir, tonik, iksir, tonik, gut çayı, enfeksiyon çayı, alıç forte. Bunları kullandığı zaman hasta kronik veya akut oluşuna göre tedavi süreci değişir. 3 ila 4 ay içerisinde iyileşir. 3 ila 4.
İnternetten takip ediyorsunuz ve talep ederseniz de şifalı ürünler ve bitkiler sanıyorum sizin ekibiniz var.
Evet, evet.
Oradan temin edebilirler.
Tabii tabii.
Hocam devam ediyoruz. Deri hastalıkları
Evet. Sedefe karşı mesela deri hastalıklarından biri de sedef.
o çok önemli.
Sedefe karşı en etkili bitki nerede? Şurada. Çok.
Sedefin sebebi ne hocam? Onun üzerine biraz durun. Neden gelir sedef? Ne o?
Evet, sedef, eksema, akne, liken, liken planus gibi bütün deri hastalıklarının tek bir sebebi var: mantar. İtalyan asıllı Doktor Simoncini. İsteyen Google'a girip görebilir. Doktor Simoncini 30 yıl sedef ve kanser hastalıkları üzerine araştırma yapmış.
Hı hı.
Yapmış olduğu araştırmada kanserin sebebinin dahi mantar olduğunu belgeledi.
Bu mantar bu kadar tehlikeli mi ya?
Simoncini. Mantar ne yapıyor? Etan, metan, bütan gibi gazlar üretiyor. Zehirli gazlar.
Hmm.
Bunlar bağırsakları yakıyor. Zehirli alkoller. Bağırsak kendini korumak için çok yoğun bir yağ tabakası oluşturuyor. Yağ tabakası nedeniyle ince bağırsak yeterince enzim salgılayamıyor. Enzim oranı azalıyor. Bağışıklık sistemi çöküyor. Bağırsaklardan nereye gidiyor? Şimdi bizim köyün üstünde temiz bir ırmak var. Köyün içerisinden geçerken billur gibi tertemiz ırmağı caminin yanındaki tuvalet vermişler kanalizasyonu, ırmağa karışıyor. Aşağıda köyünde su yok. Onlar da bu lağım karışan suyu içiyor. Ne oldu? Hepsi hastanelik oldu. Bağırsaklarda mantar varsa mantarların üretmiş olduğu toksik madde nereye gidiyor?
Uçmuyor, emiliyor. Nereye geliyor? Karaciğere. Karaciğer ne yapıyor? Bağırsaklardan gelen toksik maddeyi arıtmak için B6, B12 vitamini harcıyor. Neden birçok insanda B6, B12 vitamin yetersizliği var? Mantar yok etmek için aşırı vitamin harcıyor. Folik asit yetersizliği var.
Peki hocam bu deri hastalıkları falan hani söz konusu sedef olunca bir takım ben sağlık programlarında işte hekimleri falan davet ediyorum.
Evet.
Strese de bağlıyorlar sedefi.
Stres tetikleyici bir faktör.
Hmm.
Ana faktör değil.
Ama tetikleyici değil mi?
Her insanda stres var. O zaman herkeste aynı rahatsızlık olması lazım. Stressiz insan mı var? Stres yaşamayan insan mı var? Şimdi bu bitki Mahonia aquifolium veyahut da Türkçe karşılığı Oregon üzümü. Üzüm gibi olduğu için Oregon üzümü. Amerika Birleşik Devletleri'nden geldiği için Oregon üzümü denir. Bunun kökünün kabuğundan yapılan ekstrakt sedefe karşı dünyada en etkili bitki.
Onun klinik deneyleri var mı hocam?
Burada belge var, bilgi var. Klinik araştırması var. Profesör Doktor Wagner, Profesör Doktor Wiesenau yapmış oldukları, şurada klinik araştırması. Yapmış oldukları araştırmada Profesör Doktor Wiesenau, Profesör Doktor Lütke, Profesör Doktor Gaya yapmış oldukları klinik araştırmada sedef hastalarını iyileştirmişlerdi. Belge var, bilgi var. Klinik araştırması var.
Hmm. İlacın adı ne hocam? Karışımın adı yani sizin yaptığınız.
İksirin içerisinde var. İksir, aloe vera jel, sedef çayı, enfeksiyon çayı.
Hmm.
İksir, aloe vera jel, sedef çayı, enfeksiyon çayı. Fakat şimdi şöyle, sedef hastası bunu kullandığında 3 hafta, 4 hafta veya 5 hafta sonra duruma göre para büyüklüğünde ise sedef hafif büyür. Yani çünkü derinin altındaki pisliği dışarı atar. O zaman bazıları panik oluyor. O büyüdü. Büyümüyor. Dışarıda derinin altındaki pisliği dışarı atıyor. Panik olmaya gerek yok. 1-2 hafta daha idare etse iyileşecek. Bana bundan 5 yıl önce bir beyefendi geldi. Ağustos ayında elleri kolları her tarafı kapalı. Maskeli gibi. Sadece şu yüzü gözüküyor. Başı bereli. İçeri girdiğinde korktum doğrusu. Elimi çekmeceye attım. <laughs> Terörist zannettim, para tehdit edecek. Dedi ki terörist falan değilim dedi. Hastayım. Ne hastalığım var dedim. Dedi ki sedef. Sedefse sedef. Ne başını dedim Ağustos ayında böyle bere mere taktın. Her tarafım yara dedi. Hadi bakalım bir bakalım. Başını açtı ki kafasının üstü böyle kerme olmuş kapa kapa. Oo çok kötü dedim. Dedi ki hele sen sırtıma koluma bak. Açtı ki gömleğini çıkardı. At nalı büyüklüğünde yaralar.
Allah.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görmüştüm. Şimdi bu beyefendi iş yerinde çalışırken bir bayan geliyor buna takılıyor. Aşkım, sevgilim, seni seviyorum vesaire diyor. Adamcağız da evli barklı, çoluk çocuk sahibi ve çok efendi, kibar bir beyefendi. Ya beni rahat bırak diyemiyor. Kadın gelip buna ikide bir canım aşkım falan dedikçe Böyle söyleyemiyor, sıkılıyor, sıkılıyor, sıkılıyor. Birdenbire her tarafına yara çıkmış. <laughs>
Bir telefon var mı arkadaşlar?
Biz onu 4 haftada iyileşti. 4 hafta.
O hastayı.
O hasta yani 4 hafta sonra geldi kısa kollu gömlek. Ne oldu dedim. Ben kortizon kullandı zannettim. İyileştim. Nasıl iyileştin dedim. Ben de inanamadım. Kortizon mu kullandın? Hayır dedi. Sizin ürünlerle.
Peki arkadaşlar sanıyorum birazdan herhalde reklama ara vereceğiz mi? Telefon alalım. Ondan sonra herhalde arkadaşlar beni yönlendirecekler. İyi akşamlar. Alo. Alo. Düştü mü Vedat? Peki. Devam ediyoruz hocam. Karaciğer hastalıkları denilince o kahrolası hepatit B'si, C'si, bilmem nesi tehlikeli işler bunlar. Karaciğer hastalıkları nedeni ne olur ve tedavisi, açılımı sizde ne? Madem şifa doğada diyorsunuz.
Şimdi karaciğer rapor arıyorum. <laughs> Şimdi beyefendi bize geldiğinde karaciğer hepatit C'den dolayı doktoru rapor almış. Hepatit C, biliyorsunuz hepatit C çok ağır bir hastalık. Allah korusun tedavi edilmezse siroza dönüşüyor.
Ve sirozun da tedavisi zor.
Akçaabat Devlet Hastanesi, Trabzon Numune Hastanesi raporlar ve bizi aradı. Dedi ki ya mümkün mü bunun tedavisi? Dedim ki tedavi ederiz inşallah. Biz ona iksir, aloe vera jel, karaciğer çayı, enfeksiyon çayı verdik. Bizim ürünleri 4 ay, <clears throat> 4 ay sabırlı ve düzenli kullandı. Tekrar hastaneye gittiğinde hepatit C diye bir şey yok. Tamamen negatif.
Telefon var hocam. İyi akşamlar, siz belki raporu.
İyi akşamlar.
Hanımefendi sorunuzu alalım, dinliyorum. Buyurun.
Doktor Bey, iyi akşamlar diliyorum.
Hürmetler, buyurun.
Ben size şöyle bir soru soracaktım. Tiroid bezlerinin az adet görmekle bir ilgisi var mıdır?
Anlamadım.
Tiroid bezlerinin az adet görmekle bir ilgisi var mıdır?
Ha, evet, şimdi tiroid bezinde herhangi bir nodül var mı?
Tiroid bezine herhangi bir modül olup olmadığını söylemediler. Fakat az tiroidlerin az çalıştığını söylediler. Bir de adetleri görürken akıntılı görüyorum. Beyaz akıntı şeklinde. Bunun etkisi ne olabilir?
O beyaz akıntı, sizde çok yoğun mantar var mı? Normal bağırsaktaki mantarlar vajinaya yerleşiyor.
Evet.
Rahim ve yumurtalıklara kadar ulaşabilir. Mantarlar üretmiş olduğu toksik madde, akıntılar, iltihaplar, pis kokulu akıntılara sebep olur. Şimdi şu Melaleuca alternifolia çay ağacı yağı Avustralya'da yetişir. Bu Parmaktaki mantara, tırnaktaki mantara, kulaktaki mantara, akneye, sivilceye karşı etkili 1, 2, bayanlar bundan birkaç 5-6 damla adet gününde kullandıkları tampona damlatı fitil gibi kullanılırsa akıntıyı önler. Fakat tiroid bezinde nodül varsa iksir, aloe vera jel, tiroid çayı, enfeksiyon çayı kullanması gerekir.
Yani ikisinin de şifası burada var.
Var var tabii tabii var.
Bayan iletişim kurabilirse gerek internet üzerinden gerek tel üzerinden herhalde şifayı bulacaktır.
Tabii tabii. Tabii.